Bir kadın çırılçıplak sokaklarda dolaşsa mı daha çok günahkar olur? Yoksa ticari bir sebeple, idari bir sebeple komşusuna, yakınına, bir Müslümana haklarını iptal edici bir yalan söylese mi daha çok günahkar olur? Yalan söylemesi bir kadının anadan doğma gezmesinden daha kötüdür. Kul hakları çiğneniyor çünkü. Çıplak bir kadın sonra örtünür, Allah onu affeder. Ama yalan söyleyen, o yalan söylediği kişiyle helallaşmadıkça Allah affetmez. Lütfen meseleyi iyi anlayalım. Dünyada Türkiye kadar kul haklarını çiğneyen başka bir ülke kalmadı. Adam yüzde yüz bile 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 karşılıksız çek veriyor. Biliyor karşılığı yok, yine veriyor. Karşısındaki adamı eşek yerine koyuyor. Aptal yerine koyuyor. Bundan daha şerefsiz adam olamaz. Bu adam anadan doğma çırçıplak dolaşsaydı, karşılıksız çek vermenin günahı kadar günah işlemiş olmazdı. Kul hakkına taalluk ediyor. Mümkün değil. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ, bak kafirler birbirlerine karşı ahitlerinde, sözleşmelerinde, anlaşmalarında birbirlerinin menfaatlerini iyi gözetiyorlar, destek oluyor. Aman aksi olmasın, yanlış olmasın, benim bu Hristiyan adamım zarar görmesin diye Hristiyanlar, Yahudiler, kafirler birbirlerine karşı dürüst davranıyorlar. Birbirlerine karşı gayet açık, seçik, destekçi, yardımcı oluyorlar. Müslüman birbirine aldı. Bakın mesela şimdi bir Müslüman gideyim de Mısır'dan yahut Suudi Arabistan'dan, Sudan'dan vesaire bir Ürdün'den bir mal alayım, ticaret yapayım dediği zaman birdenbire karşısına bir korku hasıl oluyor. Beni aldatır. Arap tüccarlarının yüzde doksan dokuzu yalancı, dümenci, sahtekar. Güven duygusu yıkılmış. Ama bir Almanla, bir Fransızla, bir İtalyanla alışveriş yapacağınız zaman aklınıza hiçbir sahtekarlık gelmiyor. E buyurun. Bizim Müslümanlığımızın var mı bir hayatiyeti? Korkunç bir şey.
Eğer siz de Cenab-ı Hak öyle buyuruyor, davranışlarınızda, münasebetlerinizde, alışverişlerinizde, siyasetinizde, ticaretinizde dürüst davranmazsanız, birbirinizin haklarına saygı göstermezseniz ne olur? Tekün fitnetün fil ard ve fesadün kebir. Bakın ayet. Tekün fitnetün, fitneler zuhur eder. Fil ard, yaşadığınız ülkede, yaşadığınız memlekette, yaşadığınız bölgede, beldede artık birbirinize inanmaz olursunuz. Birbirinize karşı dürüst olmadığınız takdirde yaşayamaz hale gelirsiniz. Tehdit altında kalırsınız. Allah üzerinizden rahmetini çeker alır, en ufak bir sarsıntıda yıkılırsınız. Ve fesadün kebir, çok büyük fesatlar zuhur eder. İşte bugün bunu yaşıyoruz. Birbirimize karşı dürüst değiliz. Ticarette, siyasette, alışverişte. Çünkü bir insanın karakteri, kabiliyeti, iç dünyası ancak alışveriş halinde belli olur. Nitekim İslam hukukunda bir kimsenin şahit, bir kimseye şahit olması için, şahitlik yapabilmesi için o kişiyi üç münasebetle tanımış olması lazım. Ya yolculuk yapmış olması lazım, ya komşuluk yapmış olması lazım, yahut da alışveriş gibi bir muamelede bulunmuş olması lazım. Bir insanın esas özelliği, kabiliyeti, karakteri bu üç şekilde ortaya çıkar diyor İslam alimleri. Ya yolculuk yapacaksınız, yolculuk yaptığınız adamın karakterini anlarsınız. Nasıl bir adam? Komşuluk yaptığınız adamın karakterini anlarsınız. Nasıl bir adam? Alışveriş yaptığınız adamın karakterini anlarsınız. Nasıl bir adam? Eğer bir kimseyi komşuluk yapmamışsanız, yolculuk yapmamışsanız, alışverişte bulunmamışsanız, ben o adamı tanıyorum demenizin itibarı yoktur. Hiç itibar edilmez ona. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz şahitlik için şeriat mahkemesine şahitlik yapmak için gelen bir adama sormuştur. Sen kimin şahidisin? Falancanın. O falancayı nereden tanıyorsun? Sormuş.
İşte camiden tanıyorum ey müminlerin emiri, camiden, namazda gördüm, camide gördüm, mescitte gördüm, tesbih çekerken gördüm, Kur'an okurken gördüm demiş ve Halife-i Müslimin Hazreti Ömer kabul etmiyorum demiş. Böyle tanımış olamazsın. Bu adamla yolculuk yaptın mı? Hayır. Komşuluk yaptın mı? Hayır. Alışveriş yaptın mı? Hayır. Çekil git, sen şahit olamazsın demiş. Şahitliğini dinlememiştir. Tanıyamazsınız ki. Camide bir adam, camide bir adam oturuyor. Zaten camide hırsızlık edemezsiniz. Camide ne var ki çalasın? Camide yalan söyleyemezsin, sahtekarlık edemezsin. Camide bir insanın camide karakteri belli olmaz. Bir insanın karakteri terazinin başında, alışverişin içinde, komşuluk halinde belli olur. Nasıl bir adam, nasıl bir insan. Onun için Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Leysel mü'minu ellezi, şu kimse, şu kimse, leysel mü'minu, mümin gerçek manada mümin olamaz ki, gerçek anlamda böyle hayatiyet, canlılık halinde, yaşadığımız toplumda, yaşadığımız cemiyette bir kimse gerçek mümin olamaz. Niçin? Eğer komşusu la ye'menu caruhu bevaikahu diye geçiyor hadiste. Komşusu, komşusu, herkesin bir komşusu var. Apartman komşusu var, mahalle komşusu var, gece kondu komşusu var, neyse. Bir Müslüman, bir mümin adam eğer komşusu kendisinden emin değilse, zararından, ziyanından, hakaretinden, saldırısından, tecavüzünden, yalanından, dolanından, dümeninden emin değilse, o kişi elli defa hacca gitse, vallahi gerçek mümin olamaz diyor Peygamberimiz. İman, emniyet kelimesinden, kelimesinden gelir. Emniyet. Emniyet demek güvenmek demek. Emniyet, güven. Şimdi diyelim ki sizin apartmanınızda bir komşunuz var. On kere Beytullah'a gitmiş, hacca gitmiş maşallah. Beş vakit namazını felege vermiyor. Maşallah. Gece yarısı kalkıp teheccüd namazı kılıyor. Bravo. Senenin tamamını oruçlu geçiriyor. Allah Allah. Ama siz, sizin komşunuz bu. Siz memleketinize giderken Dairenizin veya evinizin anahtarının tamamını kasası, kasanıza varıncaya kadar giderken on beş gün, bir ay, bir buçuk ay memlekete, seyahate, sefere giderken bu on kere hacca gitmiş komşunuz, senenin tamamını oruçlu geçiren komşunuza, komşu ben bir buçuk ay sefere, seyahate gidiyorum, şu evimin anahtarı sende kalsın, evime sahip ol, anahtarım sende, evim sana emanet diyemiyorsanız, bu adamın orucunun, namazının, haccının vallahi beş para kıymeti yoktur. Güvenemiyorsunuz. Müslüman budur. Bana ne namaz kılması adamın? Kıldığı namaz kendisi.